Evet, Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen değerli halklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün Enerji Bakanlığı'nın bütçesini görüşüyoruz ve Enerji Bakanlığı hakkında DEM Parti'nin görüşlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bütçenin daha çok aslında halkın bütçesinin olmasını istiyoruz ama maalesef zaman içerisinde sözlerimde söyleyeceğim bu bütçe, baştan söyleyelim, bir kere halkın bütçesi değil, sermayenin bütçesi. Bütçenin ve diğer politikaların toplumsal hayat üzerindeki büyük etkisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Enerji politikalarımızı ve bütçelerimizi hazırlarken bir tercih yapmamız gerekiyor. Halktan yana mı olacağız yoksa sermayeden ve şirketlerden yana mı olacağız? Biz halktan ve doğadan yana olmasını istiyoruz. Sizler ise iktidar olarak şirketlerin yanasınız. Biz elektriğin temel ihtiyacı olduğunu ve şirketlere devredilmemesi gerektiğini söylüyoruz. Siz kamunun değil şirketlerin ihtiyacına göre önemsiyorsunuz. Biz elektriğin üretimden dağıtıma kamunun yönetmesini istiyoruz. Siz tam tersine şirketlerin yönetmesini istiyorsunuz. Biz bu bütçenin saray bütçesi olduğunu iddia ediyoruz. Kimse bize meclisin noktasına, virgülüne dokunamadığı bir bütçeyi milletin bütçesi olarak yutturamaz. Sayın milletvekilleri, büyük şirketlerin kontrolünde olan tüm ekonomilerin temel özelliği büyüme odaklı aşırı enerji tüketimidir. Bu da enerji kaynaklarını ve enerji yollarının üzerindeki savaşları beraberinde getirir. Enerji savaşlarında halkların, yoksulların, sıradan yurttaşların ne çektiğini merak edenler Suriye'deki savaşa bakabilirler. Suriye'deki savaşın yüz binlerce insanın hayatına, milyonlarca insanın da yerinden, yurdundan edilmesine yol açtığını hepimiz yaşayarak görüyoruz. Bu savaşın en önemli nedenlerden bir tanesi de bölgedeki enerji kaynaklarını ve enerji koridorlarını kontrol etme savaşıdır. Umuyoruz ve istiyoruz ki bu savaşın yarattığı tek adam rejiminin sonuçları bütün dünyada ve Türkiye'de görülmüş olur ve buradan ders çıkartılmış olur. Değerli halklarımız, biz bu bütçenin ve bakanlığın bütçesinin halkın bütçesi olmadığını ısrarla söylüyoruz. Şimdi bunlarla ilgili gerekçemizi açıklayacağız. O yüzden soruyoruz ki halktan yana mı olacaksınız yoksa şirketlerden yana mı olacaksınız? Şu anda karşımızda duran Enerji Bakanlığı, Enerji Bakanı halkın ve milletin değil, bizce şirketin ve sermayenin temsilcisidir. Türkiye'nin enerji sektöründeki özelleştirmelere şirketler kazançlarını katladı. Halkın enerji erişimi ise zaman aşımı içerisinde giderek daha pahalı hale getirildi. Sayın milletvekilleri, Türkiye'nin enerji üretimindeki devlet neredeyse yok.
Ama şirketler gün geçtikçe büyüyorlar. 2006 yılında Türkiye'de özel sektör enerji üretiminin sadece %40'ını gerçekleştiriyordu. Ancak 2023 yılına geldiğimizde özel sektör şirketleri üretimin %80'inden fazlasını şu anda gerçekleştiriyorlar. Bugün Türkiye'nin enerji dağıtımını ve satışını ise devletin hiçbirisi yok. Ama Aksa, Enerjisa, Limak, Kolin ve Cengiz Bereket şirketleri 6 şirket paylaşmış durumda. 2013 yılında tüm enerji dağıtımı ve satışları özel şirketlere devrettiniz. Bu şirketlerin hepsi az önce adını saydığım 6 holdinge bağlı. Bu alanda kamuyu tamamen tasfiye ettiniz. Türkiye'de devlet sektörü toplam enerji üretiminin yaklaşık %20'sine gerçekleştiriyor ve onun da özel şirketlere veriyor. Şirketler devletin ucuz aldıkları elektriği üzerine kar koyup vatandaşa pahalı olarak satıyorlar. AKP'nin bu şirketlere nasıl bir bağı var olduğunu merak ediyoruz. Arkada planlanan hesapları yapılmasını görüyoruz. Kapalı kapılar ardında her türlü ilişkilerin gerçekleştiği kamuoyu tarafından da bilinmekte ama tahmin etmekte de zorlanmıyoruz. Bakanlığa sormak istiyoruz. Nedir sizi bu memleketi böyle parsel parsel satmaya teşvik eden şey? Nedir Cerrahtepe'de, Akbelen'de, Kaz Dağları'nda ve adını sayamadığımız yüzlerce yerde bölgeyi ve şirketleri peşkeş çekmeye yönlendiren şey nedir? Elektrik fiyatlarındaki artış ve iktidarın enerji politikalarının bir özetidir. 2015 yılında yaklaşık 40 kuruş olan elektrik birim fiyatı 2024 yılında en düşük kademeli konum fiyatında 2 lira 7 kuruş oldu. Yani 2015'ten bugüne elektrik birim fiyatları en az 5 kez 5 kat arttı. Geçtiğimiz günlerde yapılan yeni bir düzenlemeyle yıllık 5000 kilowatt saat üzerinde elektrik kullanan meskenler için sübvansiyon kaldırıldı. Bu demektir ki önümüzdeki 2025 yılından itibaren yaklaşık 10 milyon konutta elektrik birim fiyatları %60 daha artacak anlamına geliyor. Bu durum halkın büyük bir külfet yaratacak. Yani iktidarın yaptığı hiçbir şey halkın yararına değildir. Sayın milletvekilleri, bu iktidarın özelleştirmeyle zenginleştirdiği şirketlerin biri de DEDAŞ'tır. DEDAŞ, AKP hükümeti döneminde DEDAŞ eliyle tarımsal alanın kullanımındaki elektrik birim fiyatları arttırılmış, ödeyemeyen çiftçilerimizin büyük ölçüde ödeyemediklerinde polisiyle, askeriyle, jandarmasıyla tahsilat için gidilmiş, alamadıklarında elektrik santralleri kaldırılmış ve insanlarımız üretimden düşürülmüştür.
Bu şirketin bölgedeki temel olarak halkımız tarafından bilinen gerçekliği şudur: mafya gibi çalışan, arkasına polisi, jandarmayı, bekçisi almış, her türlü tahsilatı yapmaya çalışan neredeyse bir devlet şirketi gibi yürütülmektedir. Oysa bu şirket bir kamusal şirket değildir, özel bir şirkettir. Buradan sizin şahsınıza sesleniyoruz. Bölgedeki halkımızın en büyük mağdur olduğu konu budur ve acilen bu konunun düzeltilmesi gerekir. Sayın milletvekilleri, kısa bir süre önce gerçekleştirilen COP29 toplantısında Türkiye 2053 yılının net sıfır emisyonu tahminlerini tekrarladı. Fakat bugünkü enerji politikalarıyla bu hedefe ulaşmak da mümkün değildir. Enerji Bakanlığı verilerine göre ise 2023 yılında Türkiye'nin toplam elektriğinin %57.2'si fosil yakıtlardan kullanılmaktadır. Bu iktidar önümüzdeki yıllarda kömür santrallerini arttırmayı hedefliyor. Buradan bir kez daha uyaralım. Kimseyi kandıramazsınız. Bu çok kömür kullanarak yapılacak yöntemlerle iklim krizini önlemek değil, artırıyorsunuz. Bu iktidar halkın yoksullaştığı gibi aynı zamanda doğayı tahrip ediyor ve iklim krizini derinleştiriyor. Sayın milletvekilleri, iktidarın enerji politikalarındaki samimiyetsizliğin bir diğer örneği ise sürekli dillendirilen, dillerden düşürmeyen temiz enerji ve yeşil enerji aldatmacasıdır. Aslında gerçek anlamda temiz ve yenilenebilir bir enerji politikasına karşı değiliz. Ama iktidar yol verdiği talana yeşil enerji maskesini takıyor. Uyguladığı kapkara politikalarına yeşil bir elbise giydirmeye çalışıyor. Ve herkesi uyutacağını ve aynı zamanda yutturacağını düşünüyor. Sözde yeşil enerji politikalarınızın uygulandığı her yerde halkın büyük tepkisi var. Çünkü yaptığınız iş bütün insanların yaşamını tehdit ediyor. Yenilenebilir enerji sektöründe verilerin teşvik kapsamında kamu arazilerini şirketlere peşkeş çekiyorsunuz. Bu uygulamaları kuralsızca yapılması kabul edilebilir bir şey değildir. İktidarın bunu sermaye transferi olarak yaptığını biliyor ve görüyoruz. Bunun son örneği Bitlis'te yaşadık. Bitlis'te geçmiş döneminde AKP milletvekilliğini yapan ve şirketi olan Güneş Enerji Santrali'nin ruhsatını alan vatandaş kuralsızca sit alanlar üzerinde enerji santrali kurmaya çalıştı. Çevre Bakanlığı'na gittik, toplantı yaptık, itirazlarımızı söyledik, belgelerle kendilerine sit alanı olduğunu söyledik ve nihayet sadece o bölgeyi bu mevcut GES yapılmasını engelleyebildik. Ama bunlarla ilgili çok daha fazla yerlerde olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Yürütülen HES, RES, GES ve nükleer enerji santralleri ve aynı zamanda JES'ler ülkemizde sürekli zarar üreten bir şirketler topluluğu haline gelmiş durumdadır. Sayın temsilciler, JES'lerin uygulanması sırasında Avrupa'nın ilk sıradayız diyorlar. Saray temsilcisi buradan söyledi ilk sırada olduğumuzu. Ancak JES'lerin yarattığı sonuçları söylemedi. Burada iki tane grup başkan vekili Manisalı. Manisa'da, Aydın'da, Denizli'de JES'lerden dolayı yaşadığımız her şeyi tek tek orada gören insanlar sanırım bunu kabul etmeyeceklerdir. Çünkü örneğin Manisa'nın üzüm ovası tamamen JES'lerden dolayı neredeyse üzüm üretilemez hale geldi. Aydın'ın inciri ihraç edilemez hale geldi. İnsanlar isyan ediyorlar tarlalarındaki akan sulardan dolayı sağlıklı ürünü üretemedikleri için ve ihracat yapamadıkları için. Şimdi buradan tekrar sesleniyorum.
Sayın Akın, lütfen tamamlayın.
Doğal yaşam alanlarının belli gruplara peşkeş çekilmesi pahasına şirketlerin karlarına kar katıyor. AKP iktidarı, iktidarın enerji politikasının özeti budur. Sayın milletvekilleri, şimdi kısaca DEM Parti'nin çözüm önerileri konusundaki görüşlerimizi sizlere paylaşmak istiyorum. Bu bütçe halktan yana değil, zenginlerden ve patronlardan yanadır. Enerji Bakanlığı bütçesi de halkın ucuz, sağlıklı, temiz enerji politikalarını üretmesi, kurallı, denetimli ve sağlıklı üretilmesi gerekir. Katılımcı, demokratik bilim insanlarıyla ortak bir akıl etrafında bir politik pratik örgütlenmesi gerekir. Biz yaptık olduğu mantığıyla olması mümkün değildir. Özelleştirmenin tüm enerji üretim tesislerinde, enerji dağıtımında ve satışında kamulaştırılması gerektiğini savunuyoruz. Bir sağlıklı geçiş sürecinin örgütlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sağlıklı, güvenli, standartlar uygulanabilir, yenilenebilir enerji üretiminin önümüzdeki engellerin kaldırılması ve kendi kendine yeter kentlerin